Evet değerli izleyenler, şimdi Karaağaç Köyü muhtarımız Mehmet Elmacı'nın ofisindeyiz. E, Mehmet Elmacı yeni muhtar adayı olarak tekrar çıkacak. E, şimdi görüşlerini sizlerle paylaşmak istiyor. Onun için röportaj yapacağız. Öncelikle hoş geldiniz muhtarım.
Hoş bulduk.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben e, dördüncü ayın on dördü bin dokuz yüz altmış sekiz doğumlu Karaağaçlıyım. Aslen Giresunluyuz. Hasan Elmacı'nın oğluyum. İşte e, bu seneki yaptıklarımı sadece söyleyeyim. İki dönemde çok güzel şeyler yaptım köyüme.
Daha, daha önceden iki dönem muhtarlık yaptınız.
Bu ikinci dönemimiz. Üçüncü dönem inşallah adayız.
Üçüncü dönem.
İşte bu dönem yaptıklarımı kısaca bir özetleyeyim sana. E, ben muhtar olduğum dönemde Karaağaç'ta ne pazar vardı, işte su sıkıntısı vardı. Önce bunları çözdük. Bu sene e, dört ay gibi kısa bir sürede camimiz on ikinci ayın on beşinde iki bin on ikide camimiz yandı. dört ay gibi kısa bir sürede camimizi yeniden yaptık. Camimizi komple çini yaptık. Ee, eski minareyi söktüm içinden yeni minare yaptım. Minareyi yaptıktan sonra topallara bir tane yatılı Kur'an kursu başladım. Birinci katını bitirdim. Ee, yedi sekiz kat çekil, e, çekecek şekilde güzel bir bina yaptık. Birinci katını bitirdim. Ee, ince işçiliğini işte sıvasını falan yaptıracağım. Bu arada yine düğün salonu için hazırlıklarımı yaptım. Ee, temelini atacak şekilde, tuğlasını örecek şekilde malzemem hazır. Allah nasip ederse kısa bir sürede temelini atacağız. Yerini kazdım. Zaten birazdan yerine de ineriz. Görürsün yerinde. Artı <clears throat>
Şimdi yeni muhtar olursanız tekrar e, vaatleriniz neler?
yok, bu seneki yaptığım yolları da söyleyeyim. on kilometre Karaağaç köyüne yol yaptık bu sene. üç buçuk kilometresi sıcak asfalt.
Alt.
altı buçuk metresi de soğuk asfalt. Çam konağa bağladım dağ dibi mahallemizi. Bu arada yukarı e, Feyzi Çakmak mahallemizde bir cami yaptık. Mescit diye. Kadro açtırdık. Şu anda camimiz Allah kısmet ederse birkaç gün içinde <coughs> hocası da geldi. Bitecek tamamı. Çok güzel bir şey oldu. Minare yapılacak bir tane. Bir de bu hafızın suyu dediğimiz suyumuz var. İhalesi yapıldı. Salı günü falan başlayacak kısmet olursa.
Ha, bu köy çeşmesi değil mi aşağıdaki?
E, tabii köy çeşmesi, kaynak su.
Ha.
İşte en önemlisi de düğün salonu.
Peki muhtarım, e, bu düğün salonu sözünü daha önceden Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı burada yapmış olduğu yerde söz vermişti.
Verdi, kendisi verdi, verdi, yapamadı ama şöyle söyleyeyim, getirmedi derken biz temelini atacağız, tuğlasını öreceğiz.
E, bu sözleri yerine getirmediler değil mi?
Geri kalanını Allah nasip ederse Büyükşehir Belediye Başkanımız Çelik Konsul olacak üstü.
Peki daha önceden birkaç yeri söz vermişlerdi. Hani e, sizden tapu istemişlerdi.
Ya verdi, yapmadılar. Evet, bize iki bin dokuz yılında söz verdi.
E, düğün salonu yapacaktı. Yapmadılar. Biz de malzeme hazırlamıştık kendi muhtarlığımızın bütçesinden. Bunu yatılı Kur'an kursunda kullandık. Büyükşehir'den tekrar malzeme geldiğinde kendi malzememizle şimdi düğün salonumuzun temelini atacağız.
Peki düğün salonu ne kadar büyüklükte?
bin altı yüz metre.
bin altı yüz metre. Kapalı alan, açık alan şeklinde mi olacak?
Evet.
Nasıl olacak?
Yok, açık değil, kapalı. Kapalı düğün.
Tamamen kapalı.
Tabii, tab- tamamı kapalı. Söz verdik. altıncı aya kadar Allah'ın izniyle düğün salonumuzu da bitireceğiz. Düğün salonunu bitirirken bunun yanında güzel bir tane büyük otopark yapılacak. Ondan sonra işte spor aletleri getirilecek Büyükşehir'den. Bunlar hep Büyükşehir Belediye Başkanımız olacak. Bir tane fırın yapacağım. Düğün salonu yaptığım yerin çok büyük bir alan. dört buçuk dönüm gibi. Yani bir de şeyden geç kaldık. Düğün salonu çoktan başlamam lazımdı. E, Milli Eğitim'den yıkım kararını yeni aldık daha.
Bu Karaağaç İlköğretim Okulu'nun eski binası, Topallar'daki binasının olduğu yere.
Eski. <coughs> Evet. <coughs> Çok eski bir bina. Artı ben Karaağaç Köyü halkına ne söz verdimse tamamını yaptım. Şimdiki yeni projelerim Allah nasip ederse onları sana sırayla sayayım. Köyümüzde olması gerekenler. Bir, pazar yerinin iyileştirip ve V C konulmasını güzelleştirme derneğine gelir imkanı yaratılmasını. Yani cami derneğimiz var. O dernek gelir sağlanması için. İki, düğün salonumuz acilen bitirilmesi, makbul fiyatla kiraya verilerek gelir imkanı yaratılması. Gel e, muhtarlık binasını, işte bu binayı yıkacağız Allah nasip ederse. Yerine güzel bir bina, üç katlı bir bina yapacağız. Birinci katı iş yeri, ikinci katı muhtarlık, büyük bir şey olacak. Orada bir de şey koyacağız. Ee, neydi ya? Aleykümselam. Neyse üç kat olacak. Üç katı şey olacak. Misafirhane. Allah nasip ederse. Yine köy muhtarlığına ambulans gibi bir şey alacağız Allah nasip ederse. İşte bir Avrupa.
Yani hasta nakil ambulansı gibi mi?
Yani öyle bir şey söz de aldım Avrupa'dan bir arkadaştan. Gideceğiz Allah nasip ederse. Oradan bedava alıp getireceğiz. Yine Karaağaç Köyü Spor Kulübü'nü iyileştireceğiz. Yeniden Allah nasip ederse. Sahamızda bu yazın açılacak Allah nasip ederse. Yine o e, şey sözü aldım. Lise sözü. Şimdi biz Kandıra'nın köyü, şey, mahallesiyiz. Karaağaç Köyü mahallesi oldu artık. Bununla ilgili de şey yapacağım. <clears throat> Düğün e, okul yapacağız. Top sahasını vereceğiz. Lise yapılacak. Sözünü de aldım. Tapuyu alacağız. Milli Eğitim Müdürlüğü, şey, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne vereceğim. Verdikten sonra da Allah nasip ederse var gücümüzle onu yapacağız. Yine okulumuza destek, bunu zaten yapıyoruz on yıldır. Birincilere altın veriyoruz, işte hediye veriyoruz. Her sene işte yirmi üç sene Karadeniz yöresinden sanatçılar getiriyoruz. <clears throat> Yine tabii köyümüze işte gelir getirecek şeylerle ilgili şey yapacağız. İşte kooperatifle ilgili, işte hizmet almak isteyen kişilerle ilgili köye ait mera gelirlerinden, orman gelirlerinden bu tür şeyler var. Yine sekiz Kur'an kursumuz, işte yatılı Kur'an kursu dedim, Kur'an kursunu bitireceğiz. İşçiliğini iki tane İstanbul'u üstlendi. İki katı da Allah nasip ederse onlar yaptıracak. Yine köyde çevre düzenlemeleri, altyapı, elli altı kilometre altyapı ihalesi yapılacak. on beş kilometre baraj suyu gelecek köye. Bununla ilgili çalışmamız olacak bu yazın. <clears throat> Köyün işte ilaç bir merkez mahalle kalmıştı. Bir tek merkez mahalle ilaçlar. Bundan sonra bütün mahalle ilaçlanacak. Allah kısmet ederse. Köyde yine o düğün salonu yapacağım yerde var. İki tane çeşme yaptıracağız. Yapacak, büyükşehir yaptıracak kısmet olursa. Onlar yine bu aşağıdaki ihalesi yapıldı zaten. <clears throat> Yine Kocaeli ve Kandıra işte resmi dairelere daha iyi sık kontak kurularak iş takipleri yapılması. Bundan sonra Kandıra Belediyesi'nden alacağız bütün hizmetlerimizi. Yani büyük olmayan ihalelere.
Mesela Kocaeli Büyükşehir Belediyesi normalde hizmeti o veriyordu.
Ya büyük tabi Kocaeli'den alıyoruz. Ama yine büyük ihaleleri Kocaeli Büyükşehir verecek. Mesela diyelim ki buraya üç katlı bir bina yapılacak. Büyükşehir yapacak bunu. Yani ufak tefekler Kandıra verecek. Tabi ileride değişir. Yine pazar yerimizin arka kısmına bir tane köye hayvan pazarı kuracağım. Allah nasip ederse. İşte seçimden sonra paz-, şey tanıdığımız çambazlar var. Halk burada gelip pazara çıkaracak hayvanını. Hayvanını pazarda satacak.
Evet, peki muhtarım, buradan seçmenlerinize göndermek istediğiniz mesaj var mı?
Mesela şöyle, ben Allah'ın izniyle halka güveniyorum. Yine seçimde sandıktan başarıyla çıkacağız. Allah nasip ederse.
Peki muhtarım, teşekkürler.